Merhaba, ben Ahyeon. Bu kanalımın ilk videosu. Ben burada neler yapacağım? Ben burada konbin tasarlayacağım. Ki, yani dilenci olacağız falan filan işte. Ben bu kanalı neden çekiyorum? Ben hem creatör olmak için hem de sizin beni beğenmeniz için. Yani o zaman şimdi başlayalım. Ben bir de sağlıklı dost takası yapacağım. Şimdi hemen sağlıklı dost takasına geçelim. Ben şimdi size nasıl yapacağımı göstereyim. Benim bu var. Ben bunu kullanıyorum daha çok. Buradan benim bu var ve bu var. Ben ya bunu ya bunu seviyorum. Bir de bunu seviyorum. Ama ben bunu yapacağım. Sonra bu var bende. Böyle. Ben biraz zengin hesaplıyım. Buradan bakalım. Benim çok güzel şeylerim var. Mesela ben bunu yapayım. Ben bunu yapayım. Bu güzel. Pek uyumsuz oldum. Olmaz. Olmaz. Bu olabilir. Bu da olabilir. Olmaz. Ya da bir dakika. Şurada benim bir şeyim olması lazım. Ha, tamam bu. Ama üstümü değiştireceğim. Bunu hiç kombin yapamıyorum bu arada bu üstümü. Oo, çok güzel oldu. Benim bundan da var. Ama ben bunu takacağım. Ve bu saçı değiştireceğim. Bu yapacağım. Çünkü bu çok güzel gözüküyor böyle. Bu yapayım. Bu güzel. Bu güzel. Eldiven takmayacağım. Eldiven takmayacağım. Bu var ama ya zaten yani olmuyor. Bu. Ben en çok bu ayakkabıyı kullanıyorum. Buradan. Evet. İşi biliyorsun dostum. Şimdiki. Bu arada Perşembe günü Huntrix şeyi gelecek. Huntrix güncellemesi gelecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi pet takas yerine gidelim. Ama benim size petlerimi göstereyim başta.
Evet, petlerimi <laughs> görüyorsunuz. Bazılarını istemeyebilirim. Yani bazılarını veremeyebilirim ama yani verebilirim. Mesela Prozino buradan olmaz. Penguen olmaz. Korku köpeği ve iki ayaklı hamster de olmaz. Evet. Gülen paket ve iki ayaklı jelibon ayıcık olmaz. Buradan aslında pek de fazla bir şey olmaz. Kotike de olmaz. Başka yok. Buradan iki ayaklı kapibaramı vermem. İki ayaklı kızı pandamı vermem. Çünkü o bana hediye geldi. Kutusuna duruma göre. İki ayaklı kutup ayısı olmaz. İki ayaklı rengi olmaz. Buradan bu bazmor köpeği olmaz ve kerpiç çeşit uzun. Burada gülümseyen kedi yani. Ama duruma göre. Bu da duruma göre. Yani kasları mantikor. Köpek kiti de duruma göre. Neşeli ayıcık, doğa ayıcık, paylaşım ayıcık, güneş ayıcık, hırsız ayıcık, birlik ayıcık, sevimli canavar, tiki, mekadino, alkol kaplanı falan da şey. Onlar da tiki kiti karşılığında. Evet. Yani tiki kiti veya özel. Faiska olmaz ama. Yani. Evet, şimdi oynamaya başlayalım. Grubuma katılırsanız sevinirim. 108. Ve şuradan bir şey göstermek istiyorum size. Biz yedinciyiz. Ama normalde ikimiz de yedinciyiz. Ama o yine de ön sırada. Ay, 60 puan, 50, 10 puan. Kankalar Birliği mi? Ünlü. Olsun. Ben gümüş müyüm ben? Ben gümüş müyüm? Abi yapma diye bir şey var. Erlan var. Maş performans bir şeyler bir şeyler var. O dünya sıralamasında elbette olamam. Çünkü ben sadece bu puanları kasıyorum ve hiç kimse de oynamıyor. Bakalım benim arkadaşım oynuyor mu? Bu arada buradaki herkese selamlar. Ben offline olduğum için hiç kimse beni görmüyor. Evet, görmüyor. Devam edelim. Bu arada kendinize arkadaş olabiliyorsunuz. Söyleyeyim.
Arkadaşım falan oynamıyor. Bazen de eğlenceli bazı kişilerden şüpheli. Tamam yine de. Şimdik geldik gelelim şeye. Bu arada PKX'ye girdiğiniz zaman deprem için bize bazı bir şeyler verdiler. 25 elmasla 25.000 altın verdiler. Eğer ihtiyacınız varsa hemen girin. Bunlar çok güzel ama ben bunlardan alabiliyorum. Ama babama sormam gerekiyor ve arada sırada alabiliyorum yani. Ah. O zaman ben bir partiye ışınlanayım. Giriyorum. Giriyorum. Hadi. Hadi yavrum. Yaparsın. Heh, tamam. Geldim. Çıkamıyorum. Şunları taşıyayım bari. İrem'e yardım edelim. Rica ederim, neredeydi burada? Tekrar burası diyeyim bari. Monyan. Bu ne be? Bu ne be? Aa, cik cik. Gel cik cik. Üstüme üstüme gelme. Üstüme üstüme gelme. Ben sana istek attım ya. Bir dakika. Bir şey yapacağım. Oh my gosh. Oh my god. Oh, wait, wait. Tamam olurum canım benim. Tamam olurum. Peşim. Açtım.
Kanalına aboneyim. Kanalına aboneyim. Hediye nerede? Hediye nerede? Bakalım. Bakalım ayıcık mı verecek? Oh my god, no way. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bu arada ben bunu çok istiyordum. Ama bana o iki ayaklı şey çıkmıştı. Hayaletin yani ısırık arkadaşı çıkmıştı. Çok güzel. Beğendim. Beğendim. Teşekkür ederim hayalet. Aa. Selam. Ay ne oldu ya? Molizası var. Molizası var. Kızım Molizası var. Ya arkadaşlar ben üzgünüm. Bitirmem lazım. Bitirmem lazım. Bugün 29 Ekim olduğu için Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Burada da 25 elmas ve 25 bin şeyiniz var. Almayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok beğendim.